Altın Huni ne işe yarar? Otomatik sistemlerinizde yere düşen eşyaları gereksiz huni kalabalığı kullanmadan toplamanızı ve depolamanızı sağlar. Altın Huni'yi elde etmek için /spawn yazıp lobiye gidin. İlerlediğinizde karşınıza çıkan özel eşyalar satıcısından Altın Huni'yi satın alabilirsiniz. Altın Huni'yi çalıştırmak için bütçenize en uygun yakıt türünü alın ve /ada git komutuyla adanıza ışınlanın. Altın Huni'yi düşen eşyaların bulunduğu chunk'ın içerisine yerleştirmeniz gerekiyor. Chunk sınırlarını görebilmek için F3 ve G tuşlarına aynı anda basmanız yeterli. Altın Huni'ye sağ tıklayarak menüsüne ulaşabilir ve bütün ayarları buradan yapabilirsiniz. Toplanacak bloklar listesi kısmına girerek blokları belirleyin. Ardından çalışmaya başlaması için yakıtınızı yerleştirin ve artık belirlenen eşyalar huninizde toplanıyor. Depo kısmından toplanan eşyaları envanterinize alabilirsiniz. Menüden Altın Huni'nin seviyesini yükselterek kapsama alanını, toplama hızını ve birçok özelliğini geliştirebilirsiniz. İkinci seviyede açılan sandık eşle özelliği sayesinde eşlediğiniz sandıklara Altın Huni deposundaki tüm eşyalar otomatik olarak aktarılır. ConCity sizin sunucunuz.